Müthiş bir iniş yaptın Ajan P. Sekiz buçuk mu Carl? Gerçekten mi?
E, efendim, inişe geçerken ayaklarını biraz ayırdı.
Carl. Ee, hey, sobanın üstünde bir şey mi yanıyor?
Spagettim.
Her neyse, bazı ciddi kaygılarımız var. Görünüşe göre bölgede aşırı sismik aktivite var. Ve eski dostumuz Doofenshmirtz'ün iyi şeyler peşinde olmadığından eminiz.
Affedersiniz efendim. İkinci yıl tezimi depremler ve sismik hareketler üzerine yazmıştım. İsterseniz web siteme bakabilirsiniz.
Eh, Carl, spagetti.
Oo, bu doğru.
Hey, işte teslimatın ufaklık. Sürtünme tekerleri, leke çıkarıcı, bireysel kurutucular, vakum ve atomik aletler. Doğru mu?
Sanırım bunları kullanmak için çok küçük olduğumu söyleyeceksiniz.
Hey, dünyanın merkezinde bir delik açmamaya çalışın yoksa hepimizin başı belaya girer.
Tamam.
Stacy, on iki dakika önce Jeremy'e bir mesaj yolladım ve hala yanıt gelmedi. Sence biraz abartıyor muyum dersin?
Asla!
Ne yapmalıyım Stacy?
Ulaşılmazı oynamalısın.
Ulaşılmaz mı?
Jeremy onunla her zaman her yere gideceğini düşünüyor. Sadece sorması yeter. Kucak köpeği olma Candace. Sadece hayır de.
Aa Stacy, bu Jeremy. Alo.
Merhaba Candace. Annemin arabasını şu yeni çılgın oto yıkamaya götürüyorum. Bana katılmak ister misin?
Araba. Bu çok yetişkince. Yani şey, dur biraz. Stacy, Jeremy beni arabayla gezmeye davet etti. Ne yapacağım şimdi?
Vay be, bu çok yetişkince fakat güçlü olmalısın, unutma. Ulaşılmaz ol.
Doğru, ulaşılmaz. Ben seni ararım. Hmm. Araba ve gezi konusunda bayılırım, evet. <laughs> Bekle yani programıma göz atmalıyım. Şanslısın. Seni araya sıkıştırabilirim.
Harika. Seni almaya gelirim.
Aa, Jeremy. Stacy, ben şu an ulaşılmazım. <laughs> Sanki tamamen... Bu da ne? Kapatmalıyım Stacy.
Pekala Ferb, hadi turbo destekli Über ağzı test edelim.
Ne oluyor burada?